Şaka yapıyorsun. Gelir misiniz? Bu sizce börek midir, sanat mıdır? Sanat mıdır, börek midir?
Sanat halk için midir? Börek sanat için midir?
<laughs> Defne, bu börek mi sanat mı? <laughs> Aferin sana.
Efendim merhaba. Yine bir arabanın direksiyonu başındayım.
Merhaba.
Biraz rötarlı ama.
Niye rotarlı?
Çünkü sabah 9'dan beri bana söz hakkı gelmesini bekliyorum. Carviser'ın çekimi 2 saatte biter dendi. Saat 11 gibi çıkıp çok değişik bir yer olan Ortaköy pazarına gittim. Ay, Ortaköy mü?
<laughs> Ortakent.
Ortaköy beni andı. Ortakent pazarına, yok hiç özlemedim İstanbul'u valla.
Özledin.
Ortakent pazarına gitmeyi umuyordum. Şu an saat, gösterir misin saati?
13-19.
Hazır nazır.
Hı.
Giyinmiş, süslenmiş.
Hı.
Bari dedim boş oturacağım ama börek yapayım falan. Neyse, şimdi biraz Allah'tan kameradan koku gelmiyor. Çünkü şu an soğan ve kıyma kokusuyla seyahat ediyoruz. Bu yeni arabanın kokusunu benim kazağımın soğan ve kıyma kokusu bastırıyor.
<laughs>
Bu arada yeni arabaların ne kadar güzel bir kokusu oluyor değil mi?
Çok.
Nereden çıkayım?
Düz.
Peki bu araba kaç kilometredeymiş ki böyle güzel kokuyor?
6400 kilometre binini biz yaptık.
6000 kilometrede demek hala yeni araba kokusu var.
Var.
Yoksa bu BMW'nin bir özelliği mi? Gelmeseydin iyiydi.
E daha yeni ya, birkaç aylık araba zaten. Çok da yol yapmamış. Geçtik.
Geçeceğiz tabii ya. Burada <laughs> profesyonel bir şoförle seyahat ediyorsun. Ne demek yani?
Şu biz aç bir ilaç pazara gidiyoruz, şu yaptığın o efsane efsane börekten diyesin.
Aç bir ilaç mı? Ayol geldin yemeğini yedin. Aç bir ilaç olan kim burada?
Kim?
Ben. Ben ne yedim bir sor. Ve sabah biliyorsun teste çıkmadan önce hemen işimiz hallolacak dediğin için herhalde veriyoruz.
Yol verelim köpeğimize bak, yaya geçidinden geçen.
Böyle de bilinçli.
Aferin sana. Bravo.
Gördüğünüz gibi.
Vallahi yeminle kamu spotu olur ha o köpekten.
Sabah ne oldu?
Ne oldu?
Carviser testine çıkacağım dedin. Böyle test günleri heyecanlı oluyor kendisi. Arabaya geleceğiz bu arada ama burası tabii bir araba test kanalı olmadığı için otomobil test kanalı. Önce kendimizle ilgili birkaç <laughs> bilgilendirme yapıyoruz. Biraz stresli oluyor, heyecanlanıyor. Sanki ilk videosunu çekermişçesine. O yüzden de iştahı kapanıyor heyecanlanınca. Ben de yapmışım tostumu, çayımı. Üzerinize afiyet. Tam yiyeceğim. Geldi tost yapacak. Onu neyle yaptım, bunu neyle yaptım. Dedim ki vereyim tostun yarısını. Zaten dedim hani çekime çıkacağız. Sonrasında Ortakent'te çok güzel bir simitçi var. Ortakent simitçisi. Yol düşenler kesinlikle alsın. Bu kadar çıtır simit mi olur diyeceksiniz. Nasıl olsa oradan onu alırız diyerekten tostumun yarısını paylaştım. Bu olduğunda saat 8'i 20 geçiyordu.
Çok teşekkür ederim. Yok abart, 6.30'tu.
Kaçtı? 9'da olsun istiyorsan. 9'u çeyrek geçe çıktın zaten. Ve o tostun yarısını paylaştığımızdan beri kim aç burada?
Ya peki bir dakika bir şey diyeceğim. Bu sürede kim direksiyon başında test yapıyor da kim evde ya? Yeseydin ya, ben bir şey yemedim.
Bekliyorum, geliyorum, az kaldı, az kaldı. Bekliyorum ben de. Neyse önemli değil. Artık kapatabiliriz. Sonuç olarak buradayız.
Bak kim geliyor bizle pazara, görüyor musun bak. Bak bu da deminden beri bizle gitmiyor.
Aa evet. X1 bu muymuş ya?
Budur. X1 budur. Şu. Makyajlı X1 budur.
Şimdi benim bir 3 sene kadar X1 kullanmışlığım var. Şahsi aracımdı. 0 kilometrede aldım.
Ben de testim.
13.000 kilometrede sattım.
Ve de ooo ne yol yapmışsın ya Ebru valla. Bitirmişsin arabayı, ömrünü yemişsin arabanın.
Ama çok güzeldi arabam.
Güzeldi.
Metalik griydi dışı. Severim.
Evet, bej döşemeler.
Bej döşemeler vardı içinde. Unlike bu. Yani ben yok beğenmiyorum.
Bu nasıl? Bunu nasıl buldun şimdi?
Acı kahve renk olarak beğeniyorum.
Hı hı.
Ama arabanın içinde değil.
Peki.
Çikolata da olabilir. Saç olabilir.
Özellikle ben bu... Hı?
Saç rengi.
Saç rengi olur. Döşeme, ben mesela döşemeleri beğendim ama arabanın o sportifliğiyle, yani bu araç M Sport. M Sport'a mesela bence gerek yok. Bu çünkü sportif bir versiyon. Bu çok daha ağır başlı geldi bana.
Ya açıkçası böyle gidip de kırmızı dikiş falan yapacaklarına spor diye bunu yapmalarını tercih ederim. Öyle bir kıyaslama yapacaksak. Sen dışının rengini nasıl buldun arabanın?
Ben sana biraz sorular sorayım. Bence dışı çok güzel. Sence? Sence?
Güzel değil mi o zaman?
<laughs> Sen ne istiyorsan onu söyle.
<laughs> O kadar net.
Ne?
Ya güzel ama ben bu rengi almam.
Storm Bay Gri diye geçiyor. Storm Bay.
Birazcık şey gibi yani duvar boyası rengi.
Özel renk. Bunun için kaç para? Bunun için kaç para veriliyor biliyor musun?
Kaç?
Bak şöyle söyleyeyim sana, dur buradan bakayım. Yanılmıyorsam vergi hariç bir 10.000 lirası falan var.
Çok normal. 10 bin lira ne oluyor? 1500 euro falan.
Evet, 8570 TL.
1500 euro bile değil. 1200 ne 1200? 1000 euro. 8, 1000 euro bile değilmiş.
Evet. Bunun üstünde %80 ÖTV artı bir de %18 KDV'yi koyunca maşallah var, ikiye katlıyor yani.
Ben böyle fiyatlara çok normal deyince bazı takipçiler yanlış anlıyor. Bu mu normal? Hayır, normal çünkü bunlar Euro'dan TL'ye çevrildiği zaman fiyatın bu olması.
Evet. Doğru.
Yani bu matematik <laughs> normal o yüzden.
Doğru, aslında 1000 euro değil diyorsun yani.
Evet tabii ki bu
Direksiyon nasıl? M Sport direksiyon nasıl? Bir yorumunu alalım.
güzel. Bana sadece şöyle bir şey geldi. Ben X1'i sanki daha yüksek diye hatırlıyordum.
Hı hı.
Tabii şimdi C5 Aircross'u kullandığım için ve hele ki son bir aydır <laughs> Discovery'yi kullandığım için bana hatırladığımdan daha alçak. Yani bu SAV mı diyorlar, SAV mi bu segment?
Evet, buna öyle diyorlar. Ama SUV yani işte.
SUV, SAV neyse. SUV denmez yani bence bu yüksekliğe şu anda.
Sen tabii sabah Discovery ile markete gittiğin için sana öyle geliyor aslında. Bu senin arabandan, yani eskiden kullanmış olduğun arabadan daha yüksek bu.
Daha yüksek olduğunu biliyorum. Evet evet onu biliyorum. Yükseldiğini, genişlediğini onları biliyorum. Ama şu anda kıyasladığım zaman C5 Aircross'a göre daha alçak geldi.
Doğru.
O SUV.
Göstergeler. Göstergeleri insanlar benim Instagram'da paylaştığım fotoğrafta çok küçük buldular.
Fazla mı manuel?
Küçük. Sence küçük mü göstergeler?
Ya zaten aslında araba böyle bir küçük görünüyor yani. Bir tip top. Doğru söylemişler bence öyle. Paneller de çok büyük değil.
Burası eski mi peki?
Kötü bir şey de söylemek istemiyorum sevdiğim bir marka olduğu için.
Ya ne düşünüyorsan söyle. Ya da söyleme canım, burası Ebru ve Fahir test kanalı değil yani. Ben senin yorumunu merak ettim. Söylemezsen söyleme. Canım kimse <laughs> bozulmasın.
Ya, bence arabanın tipi dışarıdan bakıldığında gayet güzel.
Evet.
Ben zaten çok beğenerek almıştım. Hala da öyle düşünüyorum. Siz daha çok büyüyen böbreklere mesela çok takıksınız. Sen onunla ilgili ne dedin onu testte göreceğiz. Söyledin mi bir şey?
Bunda o kadar büyük değil, bu değil. Yenisinde ama yeni X1'de herhalde yine böyle böbrek böbrek bir şeyler göreceğiz.
Ya ben genel olarak beğendiğim bir model ama tabii ki şu anda yani açıkçası şöyle bir şey. Standart alıcı olarak incelediğim zaman iyi bir markanın güzel bir modeli olarak sahip olmak isteyeceğim bir araba olur. Ama bugün günümüzde o kadar daha atılımdaki muadili modeller, marka ve modeller var ki ve hele de daha yenilikçi iç tasarımlara sahip, kokpite sahip. Dolayısıyla bu teknoloji çağında herhalde yani daha fazla araç gördüğüm için son zamanlarda hayatımda gördüğümden şu an bir tercih yapacak olsam hele ki fiyatlarının da daha uygun olduğunu tahmin ediyorum.
Hı hı.
Çünkü sonuçta BMW premium bir marka olarak fiyatları da bir hayli yükselmiştir.
O zaman premiumlara göre değerlendir o zaman.
Yine şimdi Mercedes tercih etmek durumunda kalırdım demeyeyim ama onların yani ekranları falan açıkçası o
Daha albenili. Ben bunu testte buna değindim. Bu çok merak edilen bir şey. Şimdi bu araç makyajlandı, tamam mı? O yüzden bu araç diğerleri gibi, yani mesela GLB yepyeni bir model.
Hı hı.
O yüzden teknolojisi de tasarımı da farklı.
GLB ile mi kıyaslıyoruz? Birebir rakibi mi?
Aslında birebir rakibi GLA'ydı ama GLB'yi de çıkarınca o da yani benzer fiyatlarda biraz daha büyük. O da onun rakibi gibi oluyor.
Biz GLB'yi teste alabileceğiz mi? Ben çok merak ediyorum.
Ben GLB'yi test ettim.
Sen aldın GLB'yi, doğru.
GLA'yı test alacağım. Sırada GLA var.
Ben GLB'yi ama binemedim. Sen çünkü onu İstanbul'a gidip çektin.
İstanbul'a gidip test etmiştim. GLA mesela eskisiyle arasında bence görünüm olarak çok büyük fark var. Bayağı daha ihtişamlı ve o da SUV gibi gözüküyor. Yani bunun da mesela bir önceki nesli Station Wagon, yerden yüksek Station Wagon gibiydi. Bu SUV'ye benziyor. Yeni GLA da öyle. Yani aslında birebir rakibi o. Ama GLB'yi de araya soktular ve fiyat anlamında baktığında da iyi şeyler sunuyor.
Evet, kesinlikle.
Genişlik anlamında da iyi şeyler sunuyor.
Hı hı.
Göze de hitap ediyor. Yani böyle ya ben daha albeniliyim dedirtiyor. Öyle bir artısı var.
Satışları nasıl acaba geldiğinden beri? Şimdi onu merak ettim. Bir araştırmak lazım.
Vallahi yok satıyordu.
Öyle olmalı.
Satış konusu zaten özellikle bu yeni 0 kilometre otomobillerin hani alınıp ikinci ele düşmesi, bayi şeylere, galerilere düşmesiyle alakalı. Zaten şu an arabalar yok satıyor. GLB için de o geçerli.
Hala otomobil almak için doğru bir zaman mı? Daha da artar mı bu fiyatlar?
Artar tabii.
Bulduğunuzu alın diyorsun yani almayı.
Yani nasıl artar? İşte kur yükseldikçe fiyat artıyor. Ve kur yükseldikçe, yani kur bir birim bile yükselse üzerine gelen ÖTV, KDV'yi ekleyince neredeyse 2 birim yükselmiş gibi oluyor. Yani 10.000 TL'lik artış vergisiyle 20 binlik artışa denk geliyor. O yüzden kurlar bu şekilde seyrettikçe ki her ne kadar 10'a vurduktan sonra euro şu anda biraz 9.3'lere falan geriledi ama yani genel seyrinde pek bir değişiklik olacağını zannetmiyorum.
Ne kadarmış bu araba sonuçta? Paketleri, her şeyi dahil olarak.
Bu araba gırtlak. Bu arabada yok yok yani Türkiye'deki en dolu arabalardan bir tanesi bu.
Hı hı. O zaman yani göstergede tercihim ancak bu olabiliyor.
700 bin. Bu. Bu. Son noktası bu göstergenin.
700 bin mi?
700 bin.
Ben kaç paraya almıştım biliyor musunuz X1'i?
<laughs> Söyle.
2013 yılında 105 bin TL ve her şeyi yani özel işte boyası ne diyorlar ona, metalik renk, içinde olabilecek her şey, o led fardan bilmem ne, yani ısıtmalı koltuk, yani olabilecek her şey vardı.
Söyle. Yok yoktu. Peki onun eurosunu hatırlıyor musun?
Duruyordur herhalde şeyi.
Bak güzel göbek dönüyoruz. Aferin, bekledin. Geçti. Keşke onu baştan gösterseydim.
Satış kağıtları duruyordur illa, inceleyebileceğimize inanıyorum.
Hı hı. Çok güzel döndün göbeği. Bravo.
Yok, profesyonel bir şoför.
Ya
Ama yani şu anda zaten bu arada BMW'yi şöyle de komik bir şey oldu. 2013 yılında yani tabii ki de paramız ne kadar değer kaybediyor onu göze almamız lazım. Bu yani bir züğürt tesellisi olarak anlatıyorum. Açıkçası bunu 105 bin liraya aldığım arabayı 13 bin kilometrede 3 sene kullandıktan sonra 112 bin liraya zannediyorsam satmıştım. Yani TL olarak baktığında
kâr ettim diyorsun.
kar ettim zannediyorsun ama bir de yeniden almaya <laughs> çalıştığın zaman o da anlıyorsun hiçbir karın olmadığını, zararın büyüğünde oldu.
İşte ne yazık ki İşte zaten asıl illüzyon şu anda bu. Yani insanımız ya benim araba 80 ediyordu, 80'e almıştım ikinciye, şimdi 120 veren var vermiyorum kafasında. İnsanlar arabalarının değerlendiğini, prim yaptığını düşünüyorlar. TL bazında böyle ama eğer arabanın son sahibiyseniz veya aynen satıp kurtuluyorsan valla 80'e almıştın, 120'ye sattın, cebe indirdin, bitti.
Evet, satıp çıkacaksan bu işten. Araba almayacağım bir daha.
Bir daha ömürlük araban yok. Ama yani yerine yenisini koymak istiyorsan makas öyle açıldı ki yani 120'ye sattıktan sonra 200'e alacağın araba oldu 350. Ya hadi nasıl kapatacaksın bu arayı? Kapat hadi.
Kapatamadım. Şöyle söyleyeyim, yine de ben sevdiğim bir marka olduğu için, sevdiğim bir model olduğu için kullanımı gayet güzel, yani ona söyleyecek hiçbir şey yok. Zaten yani gidip de M Sport almak zorunda değilsiniz.
Değilsin.
Klasik bir X1 almaya çalışsan ne kadar para vereceksin onu söyleyebilir misin?
Söyleyebilirim.
Dolu bir araç olsun yine.
Yani dolu tabii, doldurabiliyorsun arabayı. Onun doluluk kriteri değişiyor ama bu araç dizelini de benzinlisini de almak istesen 540-550 bin TL'ye alabiliyorsun.
Yine çokmuş. Çok çokmuş.
Çok ama Ebru, yani premium bir şey alıyorsun, marka alıyorsun.
Tabii tabii. Yani bu Şimdi şöyle, ben şundan dolayı premium'la alakalı tabii ki motordur, işte beygir gücüdür, odur budur.
Ben sana evet.
<laughs> Yani böyle şeyler premium marka algısında senin değindiğin şeyler. Evet, belki bu fiyatı arttırabilir ama şimdi böyle bir para verdikten sonra da gidip mesela kıyaslama yapmak gibi olmasın ama Peugeot 2008'in içine girdiğin zaman daha bir wow, vay be olmuyor mu? Öyle oluyor yani.
Oluyor ama şimdi onlar da yenilik çabasındalar. Yani Peugeot kendini geliştiriyor ve hem dış hem iç tasarımda yenilikler yapıyor.
Evet.
Şimdi BMW hani 100 yılı devirmiş ve bu premium algısını da oturtmuş bir şey. Ben iç mekanda da anlattım.
Hı hı.
Yani buranın bile bu sürücüye dönük şu kokpit tasarımı yani 80'li yıllarda 80 model 316'da bile neredeyse buna benzer bir şey var. Onu devam ettirip geliştiriyorlar ki yeni modellerinde bu daha da ileriye gidiyor. Ama Peugeot örneğinde Peugeot artık uzunca bir süre bir şeyler denemişti.
Hı hı.
Şimdi yeni bir çağa geçiyor.
Başarılı da valla.
Kesinlikle bence de başarılı.
Yani şu da önemli. Kaç sene kullanacaksın? Mesela bir araba alıyorsun ve 10 sene kullanırım diyor musun? Ben mesela aldım 3.18, ilk arabam olan 3.18'i 10 sene kullanmıştım. <laughs> 32 bin kilometredeyken satmıştım. Yani o şekilde düşünüyorsan belki premium araba almak daha bir anlam kazanıyor. Ama sen yenilikçiysen sen de ve keyif alıyorsan araba değiştirmekten, farklı arabalar kullanmaktan, o zaman ben olsam yani alırım 2 sene onu kullanırım. O gün atıyorum 3008 mi en yani benim revaçta ve benim ihtiyacımı da karşılıyorsa sonra onu satarım, giderim başka bir markanın başka bir revaçtaki arabasını alırım.
Revaçta. Oh, euro oldu 3, euro oldu 3'lere indi, yap tabii.
Yapabiliyorsam sıfır almıyorum ama bunu kovalarım yani.
Ha.
Hani bütçeme göre değiştiririm <laughs> arabamı.
Ben
Ama alıp da yani tabii ki bir 10 sene kullanacağım ben bunu, hiç de bana bir sorun çıkarmasını istemiyorum diyorsan ki bilmiyorum. Bence artık yani kaçıncı yüzyılda yaşıyoruz yani.
yok yok, çıkartmıyorlar, yok. Yani gerçekten yeni nesil araçlar hakikaten bu konuda çok başarılı. Garanti süreleriyle de olsun, servisleriyle de. Ben sana bak şu fiyatları söyleyeceğim. Şimdi sen dedin ya 540-550'yi fazla buldun. Arabanın vergi hariç fiyatı 328.000 TL. Hadi üzerine bir de KDV koy %18. Tamam işte. İyi değil mi?
Hı hı. Tamam, iyi iyi diyorsan.
Yani hani olması gereken bu ama üzerine %80'lik ben kimim, hangi noktada alır mıyım?
Sen alır mısın X1'i sen? Sen sensin şu an Fahir Talip'sin. Sen ben kimim diyor.
Ya hayır. Ben kimdim ya? Kimdim ya ben? Sağ koltuğa alışık değilim ben. Öyle demiyorum yani. Ne beklentiyle alır mısın?
Buysun işte. Ben karın var, iki tane çocuğun var.
Ya ben almam.
Niye?
Almam çünkü mesela bana GLB daha geniş yaşam alanı sunuyor.
Hı.
Tamam mı?
Bagajı falan kıyasladığın zaman.
Alacağım zaman daha uzun süre bineceğimi hesaba katarsın. Aa bak bir tane daha 2 serisi Aktif Tourer geçiyor ve onun plakası da CRF. Bak öbürü bizim test ettiğimiz kırmızı da CRF'ydi.
Bir tane daha derken. Hı.
Ben Cerfi diyordum. Sen dedin ya Cerfi diye isim mi var diye.
Cafer.
Cafer hayır. CRF.
Ha, ne demiştim ben? Bir şey demiştim ama yine de ona.
Sen bir şey demiştin. Şunu söylemek istiyorum.
Orfu demiştim galiba.
Evet, şunu söylemek istiyorum. Benim beklentilerime, yani iki çocuklu bir aile setup'ında GLB daha geniş bir hacim sunuyor. Ondan sonracıma daha yeni olması benim için avantaj. Yani bu araç artık ömrünün sonlarına gelmiş bir noktada, makyajını da geçirmiş. İşte oyuncakları anlamında çok ihtiyaç duyuyor muyum bilmiyorum ama mesela bu araçta sorulan bir şeydi. Apple CarPlay bunda yok. Onda mesela var. İşte dijitali olsun. Birileri gördüğü zaman, hani yolda bile gördüğün zaman daha yeni model olması bana da daha cazip geliyor. Ama en temelinde çekiyorum.
Çeker misin? Ortakent simitçisi şu an daha önemli bizim kanalda.
Çekiyorum.
Muhakkak deneyin.
Tamam. Ama en temelinde yani genişliği bana daha çok hitap ediyor. O anlamda baktığımda.
Anladım. O zaman X1'i İzmir Marşı'yla uğurluyor. Yenisinin çıkması, yenilenmesini bekliyoruz. Makyajını almadık yani.
Almadın makyajı.
Makyajını almadık.
Evet.
Beğenmedik. <laughs> Beğenmedik değil ama yani.
Yo, ben yani gayet beğendim bu arada. Testte de ben onları söyledim.
Hayır ama yenisinde daha yenilikçi bir şeyler olacağını düşünerekten şu an X1 almam diyebilirim şu noktada.
Mutlaka olacak. Mutlaka olacak.
Ne zaman gelir yenisi?
Bitirdin.
Bitirdim.
Bitirdin.
<laughs> Ama seviyorum yine de.
Bitirdin. Bitirdin.
Ne zaman gelir yenisi söyle.
Bilmiyorum, ben şu an nutkum tutuldu benim. Benim nutkum tutuldu.
Neydi dur kanım dondu. <laughs>
Hükümet zaten YouTube'u falan kapattırıyor. Şimdi markalar da bizim kanalı kapattırmasın şimdi. Bitirdin adamların. Stokta kaldı bütün X1'ler.
Yok artık ya X3 almaya paraları yetiyorsa <laughs> biraz üstüne çıkıp onu almalarını tavsiye ederim yani.
Evet.
Geçen babanın arabası sonuçta bayağı iyi görünüyordu. Bu arada şöyle bir şey söyleyeceğim. Tabii ki hükümet demişken onlar bizden daha iyi bilecek değil ya.
Pazara geldik bu arada. Hı hı.
Biliyorsunuz sınırlandırmalar var ve dolayısıyla 65 yaş üstü büyüklerimiz maalesef 11 ile 1 arasında mı çıkabiliyorlar sadece dışarı?
Ya
Yani 11'den önce çıkamıyorlar dışarı, sokağa.
o şu an hala geçerli mi?
Tabii geçerli canım.
Ben onu bilmiyorum ya.
Üzerine kısıtlamalar eklendi.
Hı.
Onu niye kaldırsın adam?
Peki. Peki.
Yine onlar bizden daha iyi bilirler ama hatta şöyle bir şey de duydum. 4 yaşa kadar çocuklar hiç çıkamıyormuş falan diye. Aslında yani ne alakası var bence? Çünkü zaten 4 yaşa kadar çocuk anca annesi yani. Ben şimdi bakıcım yok ki şu anda yok izinde ablaları. Yani pazara gideceğim mesela, ne yapacağım yani? Bekar bir anne olsam yani, tek başıma bir insan olsam ne yapacağım yani?
Burası çıkacak galiba. O konuda ben de sana katılıyorum.
Çıkacak.
Çünkü buradaki bence 20 yaş altı.
Çıkacak mısınız acaba?
Duymadı seni ama çıkacaklar gibi.
Buradaki 20 yaş altındaki hikaye, evet, yani 20 yaş altı insanlar, gençlerimiz çıkıp gezip sosyalleşip mesafelerini göz ardı edebilecekleri düşüncesiyle yapılıyor. Bu belli yaştakiler, küçük çocukların zaten kendi başlarına çıkıp sosyalleşebileceği bir durum söz konusu değil.
Yani ayrıca ben geçen hafta burada pazarda yine arabayı park ederken bir büyüğümüz dedi ki saat 11 olmuş ancak pazara gelebiliyoruz, 11.30 olmuş. Çünkü hani çıkışlar kısıtlandı. Yani bu sokağa çıkma saatleri de daha iyi düzenlenebilir miydi acaba diye düşünüyorum. Çünkü bizim için zor oluyor. 1 ile 4 arası tam çocukların uyku saati. Yani öğlen yemeğini yedikten sonra uyuyorlar. Dolayısıyla da asla <laughs> dışarı çıkamıyor bir durum oldu.
<laughs>
Ve büyükler de yani sabah erken kalkıp pazarına gelmek falan gibi en azından burada alışkanlıkları var. Yani erken de kalkıyor o yaş grubu.
Doğru.
O yüzden bence daha farklı düzenlenebilirdi. Yani benim babam saat 11 olsun diye bekliyor ki yürüyüşünü yapabilsin. Gidiyor koş koş.
11 mi 10 galiba ya. 10 ile 1 arası çıkıyor.
10'la 1 ya da neyse işte.
10 ile 1, 10 ile 1.
65 yaş üstü olmadığım için bu kadar biliyorum.
Biz serbest olduğumuz için biz rahat kesimdeyiz.
Evet, biz serbest gezindiğimiz için. Dur, maskem nerede? Çok da dekoratif bir maskem vardı.
Maske tak bakalım. Tak bakalım. Benimki de orada yan taraftaydı.
Bodrum'da hava hala sıcak. 19-20 derece.
17 diyor şu anda. Nefis.
Evet. Hissedilen 19-20 derece civarında güneşte. Hatta dün 1 Aralık'tı ve Defne ile bahçede kucak kucağa uyuduk bile yani o güneşin altında. Bizi ülkenin diğer yerlerinden <laughs> yağmurda, karda, çamurda <laughs> izleyen takipçilerimize de buradan güneş, aydınlık, ferahlık, inşallah iyi haberler dolu 2021'de yaklaşıyor.
Herkese
Daha güzel bir yıl olacağını umaraktan sevgilerimizi yolluyoruz. Bugünkü videomuz birazcık daha böyle ikili testlerimiz gibi oldu.
<laughs>
Aslında Carviser'da beni görmeyi özlediğini söyleyen takipçiler var ve hani ikili testlerinizi özledik diyenler.
Doğru.
Biz de kanalı birazcık hani burada güncel içerikler de çekmeye çalışırken <laughs> güncel içerikler de çekmeye çalışırken ikili testleri de biraz acaba bu kanala mı taşısak diye düşündük.
Şunu aç ya. <laughs> Benim nefesim kesildi. Evet.
Siz de bu konuda yorumlarınızı yazarsanız seviniriz.
İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Biz pazara. Pazar arabasını kim çekiyor?
Sen tabii ki.
Arabayı sen kullanıyorsun. Pazar arabasını niye ben çekiyorum?
Sen daha adaleli, güçlü, kuvvetli, evimin direği, hayatımın adamı oldun.
Hadi bakalım. Hadi. Ortakent pazarı. 2 kilo domates verir misin oradan bize?
Veremem şekerim. Dereotu maydanoz rica ediyorum.
Tamam başka ablam.
Şu an aldıklarımı kayda girin. <laughs> Yediklerimi lütfen kayda girin.
Ne aldın? Pazarı aldın baksana. Bizim mala bak.
Soğan varsa taze soğan.
Bunların hepsi buraya girecek. Arabamız nasıl? Son model. Bak 2 çeker. Araba 2 çeker. Burada el freni. Böyle. Pazar arabası dedim mi bu?
Akşam pazarı oldu bu sefer. İki kavun da aldık mı?
Her yerinden garanti. Bizde sorun olmaz.
Bak kayıt altındasın ha. Güzel çıkmazsa geliriz.
Abi bizde sorun yok.
Ebru, bunun yükleme hacmi bize biraz dar. Bizim yeni bir arabaya geçmemiz lazım. Bu ne ya? Bunu yürütemezsin bile abla, sağ ol.
Taşıyacağız elimizle.
Çocuğum maşallah var.
Hadi hayırlı işler.
Sağlıkla iyi ki biberini gördüm.
Sağ ol. Sağ ol. Bak biberi unutuyorduk.
Hadi.
Eyvahlar olsun.
Unuttu. Ben gördüm çocuğum.
Ele alırız diyor.
Helal olsun.
Ne kadarını alacaksın onların ele?
Ama ben iki diyorum, her şey çifter çifter kokuyor.
Ben duymadım bak, 4 dedi, 4 verdi.
Ha, dört mü dedi?
4 dedi.
Ha maşallah bak çocuğumun elini ne güzel şekli var konuşuyor.
Hadi. Tamam. Hadi sağ ol, hadi hayırlı işler.
Hadi afiyetler olsun.
Tamam alma Ebru, götüreceğim onları.
Bunları nasıl götüreceğim Fahir?
Durum bu.
Karşıdan karşıya geçen köpek mi o?
<laughs> Yok. Bu da başka bir siyah köpek. 505 litrelik hacim. Ebru bütün pazar alışverişini aldı araba. Bir de bunu da koydum mu şöyle üstüne. Tamamdır. Hadi bakalım. Bu video burada biter.